Efendim nereye geldik? Eralp'in yanına geldik.
Öğrenmenin
Eralp telefondan oynuyor. Efendim Meteciğim Ankara'dan geldi Kayseri'ye.
Yo dede. Dede. Dede.
He.
üç gün önce.
Telefon değil bu Nintendo.
Öyle mi oğlum? Tamam. Zeynep de burada. Ulan bu Zeynep'in şapkası ne güzelmiş. La bakayım şapkana. Ah ekliyor ha. <laughs> Bay bay dediye. Zeynepciğim bay bay. Zeynep.
Telefon kolikler.
Mecliste on altı bakan var. Senin gibi güzel bakan yoktur Zeynep. Halil. Meteciğim dediye bay bay.
Bay bay.
Meteciğim dediye bay bay. Yüzüme bak. <laughs> Hey.
Ya bu neden kapanıyor?
İşte yeni nesil çocuklar elinde telefon, tablet. Mete. Mete, Halil dediye bay bay oğlum. Halil dediye bay bay. Büyüyünce izleyeceğim bunlar. Bütün YouTube'a koyuyorum.
YouTube mu çekiyor?
He.
Zeynep'in ucuna neye bak sen? Oo.
<laughs> Ama Zeynep dede diyor. Bak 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 dede diyordu bak. Dede diyordu bu.
Dede.
Bak.
Büyüyünce izleyeceğim kızım.
Halil bak.
Dede bir kere sen video çekmiştin ya bir tane. Ben de abone oldum.
Evet. Evet. Abone oldun mu?
Dede ben senin kanalına abone oldum.
Aferin. Oldun mu oğlum? Aferin.